Sevgilim, biliyorum çok şaşırdın. Çünkü şu an tanıdığım bir evde bu haldeyim. Sen beni 3 aydır ailemle birlikte evde yaşıyor zannederken ben bu süreç içerisinde senin en yakın arkadaşın Cem'le, sonra da Kemal'le yattım. Bir tek yalan söyleyen sen değil misin, değil mi? Ben de gerçekten kendimi açtım. Bu 3 ay içinde 26 tane kondom kullandık ve toplamda 50.000 kalori harcadım. Hepsi de bedavaya geldi. 6 kez yatak çarşafı değiştirdim ve tam 3 kez de adet oldum. Barlarda kaç kişiyle öpüştüm hatırlamıyorum. Ama dudaklarım parçalandı. Ha bu arada Cüneyt diye bir sevgilim oldu. Sanırım ciddi düşünüyoruz. Yani şu an gayet iyi gidiyor gibi görünüyor. Zaten senin 3 ayda 20 ülke gezip mastürbasyon yaptığına annem bile inanmaz yani. Fakat sen bunları yaşarken
Aslında aklımda hep sen vardın.
Sana gerçekleri söylemek istedim.
Çünkü seni sadece
Paran için sevdiğini
Bilmeni istemedim.
Ve hala seviyorum.
Biliyorum.
Kaşarlı katsayım
Artmış olabilir.
Ama eğer teklifin hala geçerliyse.